Herkese merhaba, Sıfırın Gücüne hoş geldiniz. iki bin yirmi yazında Covid'den dolayı yapılamayan ve bir yıl ertelenen iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'na saatler kaldı. Herkeste büyük bir heyecan var. İlk defa katıldığımız bin dokuz yüz doksan altı Avrupa Şampiyonası'nda Almanya şampiyon olmuştu. iki bin Avrupa Şampiyonası'nda millilerimiz çeyrek finalde elenmiş ve kupayı Fransa kazanmıştı. iki bin dört Yunanistan'ın kazandığı turnuvaya millilerimiz katılamamış ve Yunanistan ilk defa Avrupa şampiyonu olmuştu. iki bin sekiz İspanya'nın şampiyon olduğu turnuvada millilerimiz yarı finalde kaybetmiş. Bu şu ana kadar milli takımımızın göstermiş olduğu en iyi performanstı. iki bin on iki İspanya, iki bin on altı Portekiz kupayı müzelerine götürdüler. Ve iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası. Beşinci kez Avrupa Kupası finallerindeyiz. Bu turnuvada millilerimizden şampiyonluk bekliyoruz. Bu kupa nasıl kazanılır? Nasıl şampiyon olunur? Hangi ruh hali şampiyon yapar? Sorularına bir başarı hikayesinde cevap bulabiliriz. Ne dersiniz? Başlayalım o zaman. Size bir futbol takımının hikayesini anlatacağım. Bir adada bir grup delikanlı, hepsinin ortak özelliği izlemekten zevk aldıkları ama hiç oynamadıkları futbol. Oynamadıkları diyorum çünkü yüzen bir kasabada yaşıyorlar ve top oynayacakları bir alanları yok. Tek yapabildikleri spor bot yarışı ve yakalanan balıkların boyları hakkında hikayeler anlatmak. Bir gün çocuklardan birinin aklına bir fikir gelir. Kendi futbol takımlarını kurmaya karar verirler. Fakat bu fikri duyan insanlar onlara gülerler ve dalga geçerler. Ancak onlar kararlı ve inançlıdırlar. Biz bir futbol takımı kuracağız ve bu takımla dünya şampiyonu olacağız derler. Onlara etrafınıza bir bakın, nerede yaşadığınıza bir bakın, biraz gerçekçi olun derler. Çocuklar bir an dururlar ve acaba söylenenlerde haklılar mı diye düşünürler.
Bir futbol takımı kurulabilir. Ama gerçekten de saha işini nasıl çözecekler? Bu büyük bir problemdir. Ancak kararlıdırlar. İnsanların onlarla dalga geçmelerine kulak tıkarlar. Ve kendi sahalarını yapmaya karar verirler. Etraftan tahtalar toplamaya başlarlar. Eski balık teknelerini birbirine bağlamaya çalışırlar. Okul sonrası hep birlikte tüm zamanlarını bu sahanın yapımı için harcarlar. Büyük bir azim örneği sergileyerek çalışırlar. Ve uzun bir uğraşın sonunda oynayabilecekleri bir saha yaparlar. Saha sürekli sallandığı için dengede durmakta oldukça zorlanırlar. Ve en kötüsü de yerdeki çivilerdir. Çünkü sürekli ayaklarına batar. Başka bir problem daha vardır. Top sürekli suya düşer. Tabii topu almak için onlar da suya. Maçı kuru formayla bitirme şansları hiç yoktur. Aslında böylece ıslak ve kaygan zeminde top oynamayı öğrenmiş oluyorlardı. Sahaları küçük olduğu için de ayak hareketleri gelişmişti. Bazıları onlara inanmadılar. O şeyin üzerinde mi şampiyon olacaksınız? Sözlerine maruz kaldılar. Ancak inanmışlardı ve kararlıydılar. Bir gün arkadaşlarından biri bir haber ile koşa koşa onlara geldi. Bu bir turnuva duyurusuydu. Panka Kupası. Kendi kendilerine yapabilir miyiz diye düşündüler. Turnuva için yeterince hazır mıyız? Yeterince iyi miyiz? Diye kendi kendilerine sordular. Ve sonunda katılmaya karar verdiler. Bir tekne ile turnuvanın yapıldığı yere gitmek üzere hazırlıklarını yaparlar. Şimdiye kadar onların bu çalışmalarına gülen kasabalılar artık destek vermeye başlarlar. Çünkü onlar da çocukların azim ve çabalarının farkına varmışlardır. Onlar için forma bile hazırlarlar. Hatta onları turnuvada desteklemek için bir grup insan da gelir. Ve turnuvanın yapılacağı yere gelirler. Tabii ki çok gergindirler. Fakat maçlar başlayınca bu gerginlikleri azalır. Kendilerine olan güvenleri artar. Küçük tahta sahanın bir artısı olarak teknikleri diğerlerinden daha iyidir.
Büyük kalelere gol atmak onlar için daha kolaydır. Ve yarı finale kadar yükselirler. Yarı finalde rakip takım çok güçlüdür ve hava yağmurludur. Kramponları su içinde kalır. Islak kramponlar onları yavaşlatmaktadır. İlk yarı iki gol yerler. Yavaş yavaş umutlarını kaybetmeye başlarlar. Çünkü yeterince iyi oynamıyorlardı. Kötü geçen ilk yarının sonunda ikinci yarı için bir şey yapmalıyız diye düşünürler. Onları ıslak zeminde yavaşlatan kramponlardan kurtulurlar. Yalın ayak oynamak onlar için daha rahattır ve daha hızlı hareket ederler. Çünkü şu ana kadar hep böyle oynamışlardır. İkinci yarı iki gol atarak maçı berabere getirirler. Fakat rakip takım bir son dakika golü ile maçı kazanır. Biraz üzülürler. Ancak hepsinde sınırlı imkanlarla buraya kadar gelebilmenin mutluluğu vardır. Bütün kasaba onlarla şampiyon olmuş gibi gurur duyar. Futbol artık kasabanın bir numaralı eğlencesi olur. Üzerinde çivi olmayan yeni sahalar yapılır. Kulüp daha sonra birçok başarılara imza atar. iki bin dört ve iki bin on yılları arasında gençlik turnuvasında yedi kez şampiyon olurlar. Evet, hayal ettiler ve başardılar. Başarmalarını sağlayan neydi? Bir hedefleri vardı. Bu hedeflere inanıyorlardı. Kararlıydılar. Zorluklar onları yıldırmıyordu. Acı çektiler. Zaman zaman ümitsizliğe düştükleri oldu. Ancak asla pes etmediler. Bir kenara çekilip birilerinin önlerindeki engelleri kaldırmalarını beklemediler. Hep bir çözüm aradılar ve buldular. iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nı da inanan, azimli, pes etmeyen, bilinçli çalışan, problemleri çözebilen ve takım ruhu en üst seviyede olan bir takım kazanacaktır. Biz bu takımın millilerimiz olmasını ümit ediyoruz. Ve milli takımımıza başarılar diliyoruz. Sağlıcakla kalın.